Kaldırıp lambanın arasına sıkıştıracağım.
Öncelikle Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Hilmi Güler Başkanımıza teşekkür ediyorum. Saraycık, Osmaniye, Akdam grup yolumuz 7 yıldan beri beklemekteyiz. Programa alınmıştı. Çok şükür Büyükşehir Belediye Başkanımıza Allah razı olsun. Daire Başkanımıza, Fen İşleri Müdürümüze, şefimize, meclis üyemize, Saraycık Mahallesi halkı adına tüm ekibimize, herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
Adım Kemal Yıldız. Burada asfalt olması çok güzel bir şey. Yapandan da yaptırandan da Büyükşehir'den Allah razı olsun diyelim. Çünkü biz burada toz yutuyorduk resmen. Evlerimiz, yani benim evim bu ev benim evim. Balkonunda oturamıyorum. Arabalar geçtiğinde toz oluyordu ama bugün şu anda kapanıyor. Yani asfalt yapılıyor. Yıllarca biz de belediyeci olduğumuz için bu hizmeti yerinde ve gerçekten güzel bir şey olarak görüyoruz. Herkese teşekkür ediyoruz. Yapandan da yaptırandan da tekrar diyorum Allah razı olsun diyorum.
Sayın Belediye Başkanı Hilmi Güler Beyefendi'ye çok teşekkür ederiz. Tozdan geçilmiyordu. Toz tamamen bizi tıkıyordu, şey diyordu. Balkonda oturamıyorduk, çamaşır takamıyorduk, şey demiyorduk. Ya çok teşekkür ederiz Hilmi Gül Bey'e.
Taşkın Kasap. Öncelikle işçilerimiz hoş geldiniz. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Hilmi Güler'e çok teşekkür ederiz. Büyük hizmetlerinden dolayı daire başkanlarımıza, şeflerimize ve bütün işçilerimizden Allah razı olsun. Bütün hizmetler, yolumuz, şeyimiz şey olduğu için çok teşekkür ederim.